Tekrardan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu sözcükte anlam. Vakit kaybetmeden başlayalım. Türkçe'de bir sözcük dört farklı anlama sahip olabilir. Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam ya da terim anlam kazanabilir bizim sözcüklerimiz. Şimdi gerçek anlam nedir? Yan anlam nedir? Mecaz anlam nedir? Terim anlam nedir? Tek tek inceleyelim. Gerçek anlam bir sözcüğün söylendiğinde akla gelen ilk anlamıdır. Yani bu aynı zamanda şu demek oluyor. İnsanların varlık ve kavramlara verdikleri adlardır. Yani dümdüz masa neden masa diye nasıl sorgulamıyorsak masa deyince aklımıza gelen kavramı da sorgulamıyoruzdur. İşte bu gerçek anlamdır. Örneklerimiz perdeleri yıkadım. Perde dediğimiz şey aklımızda canlanan ilk anlamıyla, yani bir pencereyi kapatmak için önüne gerdiğimiz bez anlamıyla kullanılmış. İşte bu gerçek anlam örneğidir. Ya da ayağım acıyor. Ayak dediğimiz zaman aklımıza vücudumuzun en altında bulunan, üzerinde durduğumuz organ gelir. İşte burada da ayak sözcüğü bu anlamıyla kullanılmış. Bu biber çok acı. Acı dediğimiz zaman ağız yakan tat aklımıza gelir ve acı sözcüğü de bu cümlede bu anlamıyla kullanılmış. Yani perde, ayak ve acı sözcükleri gerçek anlamlarıyla kullanılmıştır. Peki yan anlam nedir? Sözcüğün gerçek anlamıyla az çok ilgisi olan anlamıdır. Yani sözcüğün gerçek anlamıyla bir benzerlik söz konusudur. Bunlar çift yumurta ikizine benzer. İkisi farklıdır ama aynı zamanda aynıdır. Nasıl yani? Aynı anda, aynı karından, aynı anne babadan doğmuşlardır ancak farklı insanlardır. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Kapının kolu düştü düşecek. Burada kol sözcüğü insanın organı olan kol sözcüğüyle benzerlik taşıyor. Nasıl ki kapıyı hareket ettirmek için kapının üzerindeki o çıkıntıyı kullanıyorsak ve kapıyı bu şekilde hareket ettiriyorsak, insanı da kolundan tutup hareket ettirebiliriz. Ya da ayakkabımın burnu açılmış. İnsanın burnu da dışa doğru uzun bir şekildedir. Yani çıkıntı şeklindedir. Ayakkabının burnu da aynı şekilde. Aralarındaki benzerlikten dolayı burun sözcüğü burada yan anlamıyla kullanılmıştır. Masanın bir ayağı kısa. Benzer şekilde insan organı olan ayak da insanı taşır. Masa dediğimiz kavramı da altındaki ayaklar taşır. Bu benzerlikten dolayı ayak sözcüğü burada yan anlamıyla kullanılmıştır. Yolun ağzında durmayın. Şimdi midemiz vücudumuzun içinde. Oraya giriş çıkışı ağız yoluyla sağlarız. Benzer şekilde bir yola girişi çıkışı da yolun ağzıyla sağlarız. Dolayısıyla bu cümlemizde ağız sözcüğü yan anlamıyla kullanılmıştır.
Peki mecaz anlam nedir? Mecaz anlam sözcüğün gerçek anlamından tamamen bağımsız olarak kazandığı yepyeni anlamdır. Bu biraz üvey evlat gibidir yani. Aileye sonradan gelir, hiç kimseyle hiçbir bağlantısı yoktur. Örneklerimize bakalım. Aldığı acı haber onu çok sarstı. Şimdi burada bir tattan bahsetmiyoruz tabii ki de. Üzücü anlamına gele- gelecek şekilde kullanılmış acı sözcüğü. Onun buradan ayağını kesmek gerek. Şimdi gerçek anlamıyla düşündüğümüz zaman deyimler son derece can sıkıcı olabilir. Burada da aynı şekilde, yani onun buraya gelmesini engellemek için tabii ki de ayaklarını kesmeyeceğiz. Adam yaralamaya girer, bu suç teşkil eder. Ne yapacağız? Onun buradan ayağını kesmek gerekten kastımız onun buraya gelmesini engelleyeceğiz demek istiyoruz. Bu hayatımın, bu hayatımızın son perdesi. Burada perde sözcüğü tıpkı terim anlamıyla kullanılmış gibi e, düşünülüyor aslında. Hayatımız bir oyuna benzetilmiş. E, son perdeden kastı da artık yavaş yavaş ömrün sona geldiğini anlatıyor. Burada da perde sözcüğümüz mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmış. Ve son anlamımız terim anlam. Terim anlam öyle sokakta, çarşıda, pazarda duyabileceğiniz sözcükleri içermez. Aksine spor, sanat, bilim alanlarında kullanılan sözcüklerdir. Yani bakkala gidip de iki tane terim anlamlı sözcük alamazsınız. Annenizle babanızla sohbet ederken terim anlamlı bir sözcük çok nadir kullanırsınız. Neden? Çünkü burada bahsedilen sözcükler, yani terim anlamlı sözcükler belli bir uzmanlık isterler. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Gitarımın perdelerini temizledim. Benim gitarımın ne ayıbı var da onu bir bez parçasıyla örteyim. Burada kastedilen şey klavye dediğimiz e, gitarın uzun çıkıntısı üzerinde bulunan bölümler. Yani oraları temizlemiş. Tabii bunu gitardan anlamayan ya da müzikten anlamayan bir insana anlatmak oldukça güç. Ya da ördek perde ayaklı bir kuştur. Yani ördeğin de ayağında perde taşıyıp da kendini kamufle etmeye çalışacağını hiç zannetmiyorum. Ayaklarının arasında zar gibi bir tabaka var. Bundan dolayı buna perde ayaklı kuşlar grubunda olduğunu söylüyoruz. Ördek için, kaz için. Ya da dünkü maçta iki asist, üç şutum ve altı da golüm var. Bayağı iyi bir oyuncuymuşum ben demek ki. Şimdi maç sözcüğü başlı başına bir terimdir. Her ne kadar çarşıda pazarda çok fazla duysak da e, futbolla ilgili konuşurken kullanıyoruz bu sözcükleri. Asist aynı şekilde, şut, gol. Bu sözcükleri sadece futbolla ilgili şeyleri konuşurken kullanıyoruz. Bu sözcüklerin tamamı terim anlamlıdır. Oyunun ilk perdesi bitti. Şimdi burada kastedilen oyun tiyatro oyunu. Bu bir terim anlamlı sözcük. Aynı şekilde bu tiyatro oyununun bölümleri anlamına gelen e, perde sözcüğümüz de burada terim anlamıyla kullanılmış yeni bir sözcüktür.
Şimdi gelelim e, bu konuyla ilgili küçük bir alıştırmamız var. Buraya yapıyoruz. Videoyu burada durdurmanızı istiyorum. Bunun arkasından e, ekranda gördüğünüz sözcüklerle ilgili cevapları öğreneceksiniz. Videoyu durduralım. Şimdi bu cümlelerimizi tek tek inceleyelim. Beşikteki bebek ağlıyor. Bu cümlede kullanılan bütün sözcükler gerçek anlamlıdır. Bulutlar yağmuru üzerime boşalttı. Aynı şekilde burada da bütün sözcükler gerçek anlamlıdır. Sınavdaki sorular çok kolaydı cümlesindeki bütün sözcükler yine gerçek anlamlıdır. Şimdi altı çizili sözcükleri inceleyeceğiz. Evde burnum kanadı. Kanamak fiilimiz gerçek anlamlı kullanılmış. Bu bir kuşun kanadı. Bu da kanat sözcüğü, yani kuşların kolları gibi düşünürsek eğer gerçek anlamlı kullanılmış bir sözcük. Perdeleri çekip oturduk cümlesinde kullanılan perde sözcüğü de gerçek anlamlıdır. Gönlümün perdesini kapattım cümlesinde perde sözcüğü mecaz anlam kazanmış. Oyunun bu perdesi biraz sıkıcıydı derken perde sözcüğümüz terim anlamlı olarak kullanılmış. Ekranda yine altı çizili sözcükler görüyorsunuz. Lütfen videoyu burada durdurun. Cevaplar birazdan gelecek. Cevapları verelim. Bu diziyi izlerken içim geçiyor cümlesinde içi geçmek mecaz anlamlıdır. Zaten bir deyimdir ve bütün deyimler mecaz anlamlıdır. Yaşlı adam karşıdan karşıya geçiyor derken geçmek fiilimiz gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Trafikte yeşil ışık geç demektir. Geç sözcüğümüz burada yine geçmek anlamında kullanılmıştır ve gerçek anlamlıdır. Saat artık oldukça geç derken zamanın ilerlemesinden bahsediyor. Burada da bir gerçek anlam söz konusu. Evde çok sıkıldım cümlesinde sıkılmak fiilimiz gerçek anlamlıdır. Limon salataya sıkılır cümlesinde sıkmak ya da sıkılmak gerçek anlamlıdır. Benim canımı sıkma derken de yine bir deyim görüyoruz ve bu deyimimiz, yani canımı sıkma e, sözcüklerimiz mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Bu videomuzda sözcükte anlam konusunu anlatmaya çalıştım sizlere. Küçük bir etkinlik yaptık. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın, evde kalın.